Evet, sevgili Tuna İçer. Üniversitemiz rektörünün ismini soruyoruz size.
Sayın Muzaffer Elmas.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Çok utandım bir an. Basına karşı alerjim var benim, biliyor musun?
Evet.
Bana bak sen. Oğlum çok yakından çekiyorsun ya. Oğlum röportaj yapıyor, bir dakika müsaade et 2 dakika ya.
Üniversitemizin rektörünün ismini biliyor musun Feyyaz Tuncer?
İlgilenmiyorum.
<laughs> 2 senedir bu okulda okuyan bir öğrenci olarak üniversitemizin rektörünün ismini bilmiyor musun?
Yok, ben misafir öğrenciyim. Karıştırdın arkadaşım. <laughs> Feyyaz bu. Şu.
Kim?
Şu.
Sen niye bilmiyorsun?
Ya oğlum neyin tribindesin sen?
Sayın Feyyaz Tuncer, 4 halifeyi sayar mısın?
<laughs> Oğlum Elazığ mı lan bu? <laughs> Hazreti Davut. <laughs> Makarayı hatırlıyorum.
4 halifeyi sayar mısın Feyyaz Tuncer?
Hazreti Osman. Sen Hazreti, ben isimleri Ebu Bekir.
Hazreti Hazreti
Hazreti kim var? <laughs> Ali. Öyle hafız neyin tribindesin ya? Allah dinimize sahip bir insanı biz.
Bir tane daha kaldı Hazreti.
Lan daha bir şey saymadınız, ne bir tane daha kalması?
3 tane adam saydı.
Sen say bakayım Süleymancı.
Sayayım.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti <laughs> Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Davut 5 tane.
Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Sana kim lazım?
Yok oğlum bilmiyor musun? Elazığ'da bir video çekmişler.
Sus lan, kapat şunu. Kapat şunu. Kapat şunu.
Tamam. Pislik yapmayın. Ya.
Ne o?
Evet, 4 halife kimlerdir? Soruyoruz.
Ha, o kamerada. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman. Öbürü neydi lan?
Davut.
Hazreti... Yok hocam. <laughs> Davut değil.
Esra çek.
Sor.
Evet.
Memeliler ne yerler? Et yerler.
Mağdur musun Esra?
Bana fanta içeyim ya. Kolay geçiyoruz. Onu da düşeceğim.
Kimin o?
Esra.
Benim. Ya! Ya niye çek?
Nerede oturuyor? Kendi İstanbul'da oturuyor zannediyor.
Ya olur mu öyle şey ya?
Avcılar dışlanmış ver oğlum İstanbul'da.
Evet. Çık lan mal.
İstanbul nereden başlar?
Pendik'ten başlar, Pendik'te biter.
Şifa Mahallesi.
Silivri'ye kadar.
Şifa Mahallesi'nden başlar.
Şimdi Sayın Sedat.
Sedat.
Kardeşim.
Sedat. Sayın Sedat. Lan Sedat.
Üniversitemizin rektörünün ismini biliyor musun?
Yine olan mı?
Bir Sakarya Üniversitesi öğrencisi olarak. Evet, yeni olan.
Elmas.
Bravo.
Alkış.
Evet. Gel lan Maltepe'li Ersin, gel.
Yok be oğlum ben şey yapmıyorum kanka.
Sana iki kelime. Bafilli bafilli. <laughs>